Hayatınızın en büyük sırrını bir aile yemeğinde açıklamak zorunda kalsaydınız ne yapardınız? Çarpı işareti bir öpüş, bir yasak aşk ve her şeyi değiştiren bir gece. Hilal bu hikaye, sınırların nasıl yıkıldığını, tutkunun ne kadar tehlikeli olabileceğini ve vicdanın sesini dinlemenin bedelini anlatıyor. Kırık kalp eğer yasak aşklar, sırlar ve hayatın beklenmedik dönemeçleri sizi etkiliyorsa, bu videoyu kaçırmayın. Polis Arabası Döner Işığı abone olun, beğenin ve bu çarpıcı hikayeye siz de tanık olun. Merhaba, ben Helena. kırk iki yaşındayım ve yakın zamana kadar mükemmel derecede normal bir hayatım olduğunu düşünüyordum. Roberto ile on beş yıldır evliyiz, çocuğumuz yok ve ikimiz de başarılı kariyerlere sahibiz. İlişkimiz her zaman istikrarlıydı, belki son zamanlarda biraz monotonlaşmıştı ama bu beni endişelendirecek kadar büyük bir sorun değildi. En azından öyle düşünüyordum, ta ki o kader gecesine kadar. O gece her zamanki gibi bir cumartesiydi. Kız kardeşim Ana, en büyük oğlu Carlos'un yirmi üçüncü yaş gününü kutlamak için bir aile yemeği düzenlemişti. Carlos, her zaman çekici, zeki ve yaşına göre oldukça olgun bir genç olmuştur. Küçüklüğünden beri onunla özel bir bağım vardı. Ben onun favori halasıydım, o da benim şımarttığım yeğenim. Kendi çocuğum olmadığı için bir şekilde Carlos bu boşluğu dolduruyordu. Yemek sorunsuz geçti. Yemekler lezzetliydi, şarap akıyordu ve kahkahalar eksik olmuyordu. Kocam Roberto, her zamanki gibi biraz fazla içmişti. Alkolik değildi ama aile toplantılarında genellikle kendini kaybederdi. Gece sona erdiğinde ve herkes vedalaşmaya başladığında, Roberto'nun ayakta durmakta bile zorlandığını fark ettim. Helena, sanırım arabaya kadar yardımına ihtiyacım var, diye fısıldadı, sesi pelteleşmiş, gözleri donuk. İç çektim. Bu durumla ilk kez baş etmiyordum. Kız kardeşimden özür dileyip Roberto'yu kaldırmaya çalıştım. Tam o sırada Carlos yanımıza geldi. Hala Helena, yardıma ihtiyacın var mı, diye sordu, samimi bir endişeyle. Teşekkür ederim, tatlım. Evet, amcam biraz rahatsız, diye yanıtladım, teklifine minnettarım. Birlikte Roberto'yu evden çıkardık ve arabaya bindirdik. Carlos, yaklaşık yirmi dakika uzaklıktaki evimize kadar arabayı sürmeyi teklif etti. Ben de biraz içtiğim ve direksiyona güvenmediğim için tereddüt etmeden kabul ettim. Yol boyunca Carlos'la neşeli bir şekilde sohbet ettik. Onunla her zaman gurur duymuşumdur. Hayatını yoluna koymuştu ve geleceğe dair planları vardı. Arkada Roberto hafifçe horluyordu. Eve vardığımızda Roberto'yu arabadan çıkarmak ve yatak odasına götürmek için yine birlikte çaba sarf ettik.
Onu yatağa yatırdım ve ayakkabılarını çıkardım. Carlos, mahremiyetimize saygı duyarak kapıda bekliyordu. Yardımın için teşekkürler, Carlos. Sensiz ne yapardım bilmiyorum, dedim, odadan çıkıp kapıyı kapattığımda. Bir şey değil, hala. Her zaman bana güvenebileceğini biliyorsun, diye yanıtladı, garip bir şekilde yoğun bir ifadeyle gülümseyerek. Mutfakta bir bardak su içmeye gittim. Carlos'un da içmesi için bir şeyler alabileceğimi düşündüm. Sessizce suyumuzu içerken, Carlos'un bir şey söylemek isteyip de cesaret edemediğini fark ettim. İyi misin, tatlım? Biraz gergin görünüyorsun, diye sordum, içtenlikle endişelenerek. Carlos, uzun bir yudum su aldıktan sonra yanıtladı. Hala Helena, aslında sana söylemek istediğim bir şey var. Bir anın var mı? Ciddi tonu beni biraz endişelendirdi. Tabii ki, Carlos. Benimle her şeyi konuşabileceğini biliyorsun. Neler oluyor? Saçını eliyle geri itti, çocukluğundan beri sinirlendiğinde yaptığı bir hareket. Bu biraz karmaşık. Bak, bir kadın var. Kalbim ona kapıldı. Kalbim hızla çarptı. Küçük Carlos aşık olmuştu. Ah tatlım, bu harika bir şey. Neden bu kadar gerginsin? O da seni seviyor mu? Carlos acı bir kahkaha attı. Keşke o kadar basit olsaydı, hala. Sorun şu ki, o benden biraz daha büyük. Hem de evli. Üzerime soğuk su dökülmüş gibi hissettim. İnanamıyordum. Benim tatlı, masum Carlos, evli bir kadına mı aşıktı? Carlos, bu çok hassas bir durum. Hislerinden emin misin? Sesinde bir kararlılık vardı. Hayatımda hiç bu kadar emin olmamıştım, hala. Onu seviyorum. Daha önce hiç kimseyi bu kadar sevmedim. Ama Carlos, o evli. Bu doğru değil. Bir evliliği, bir aileyi mahvedebilirsin. Biliyorum, hala. İnan bana, biliyorum. Aylardır bu hislerle mücadele ediyorum ama artık dayanamıyorum. Ona söylemem lazım. Bunu bilmesi gerekiyor. Yeğenime karşı bir acıma hissi duydum. Onun yaşında hislerin ne kadar yoğun olabileceğini hatırladım. Her şey o kadar kesin görünürdü ki. Carlos, hislerinin ne kadar güçlü olduğunu anlıyorum ama sonuçlarını düşünmen gerekiyor. Eğer ona söylersen ne olacak? Bunun tüm aileyi nasıl etkileyeceğini hiç düşündün mü?
Carlos bir an sessiz kaldı, sanki bir şey için cesaret topluyordu. Sonra başını kaldırdı ve bana öyle bir baktı ki, titredim. Hala Helena, aşık olduğum kadın sensin. O anda dünya durdu. Ayaklarımın altındaki zemin kaybolmuş gibi hissettim, dipsiz bir uçuruma düşüyordum. Bu gerçek olamazdı. Yanlış duymuş olmalıydım. Carlos, ne dediğinin farkında mısın, diye kekeledim, içgüdüsel olarak geri çekilerek mutfak tezgahına çarptım. O bana doğru bir adım attı, tanımak istemediğim bir duyguyla dolu gözlerle. Seni seviyorum, hala Helena. Seni her zaman sevmişimdir. Başta bunun sadece bir yeğenin halasına duyduğu normal bir hayranlık olduğunu düşündüm ama zaman geçtikçe bunun çok daha fazlası olduğunu fark ettim. Sen tanıdığım en güzel, en zeki, en harika kadınsın. Düşüncelerim karmakarışıktı. Duyduklarımı işlemeye çalışıyordum. Bu bir kabus olmalıydı, kötü bir şakaydı. Ama Carlos'un gözlerindeki yoğunluk, ciddi olduğunu gösteriyordu. Carlos, hayır. Ne dediğinin farkında değilsin. Bu birçok açıdan yanlış. Ben senin halanım, Tanrı aşkına. Senin amcanla evliyim. Aramızda otuz yaş var. Bu olamaz. Sesimin kararlı çıkmasını sağlamaya çalıştım ama titrediğini duyabiliyordum. Carlos bir adım daha yaklaştı, aramızdaki mesafeyi iyice azalttı. Biliyorum, bu delice gibi görünüyor, hala. İnan bana, buna karşı savaştım. Başka kızlarla çıktım, seni unutmaya çalıştım ama işe yaramadı. Senin için olan hislerim her şeyden daha güçlü. Eli yüzüme dokunmak ister gibi kalktı ama yarı yolda durdu. Donup kalmıştım, ne hareket edebiliyor ne de tutarlı bir düşünce kurabiliyordum. Carlos, lütfen. Bunun olamayacağını anlaman gerekiyor. Biz bir aileyiz. Ben senin annenin yaşındayım, senin amcanla evliyim. Senin hissettiklerin aşk değil, bir karışıklık, bir fantezi. Ama bu sözleri söylerken, içimde bir şüphe belirmeye başladı. Daha önce nasıl fark etmemiştim? Carlos'un bana bakışını, sarıldığımızda sarılmalarının biraz daha uzun sürmesini, aile toplantılarında hep yanımda olmaya çalışmasını. Bu bir fantezi değil, hala Helena. Bu gerçek, şu anda burada karşında durduğum kadar gerçek. Sana kalbimi açıyorum. Biliyorum, korkuyorsun, bunun yanlış olduğunu düşünüyorsun ama aşk asla yanlış olamaz. Ve senin için olan hislerim, şimdiye kadar hissettiğim en saf, en gerçek aşk.
Sözleri bir dalga gibi üzerime çöktü, uzun zamandır unuttuğumu sandığım duyguları uyandırdı. Birden Carlos'un ne kadar çekici bir genç adam olduğunun farkına vardım. Artık dizlerime oturan küçük bir çocuk değildi. Güçlü, genç bir adamdı ve bakışları buzları eritebilirdi. Bu olamaz, diye mırıldandım, daha çok kendime. Carlos, şimdi gitmen gerekiyor. Bu konuşma hiç olmamış gibi yapalım. Ama o hareket etmedi. Aksine bir adım daha yaklaştı, aramızdaki mesafeyi neredeyse tamamen kapattı. Vücut ısısını hissedebiliyordum, kolonyasının kokusu akşam yemeğindeki şarabın kokusuyla karışmıştı. Gidemem, hala Helena. Sana hislerimi anlatmadan gidemem. Senin benim için dünyadaki en güzel kadın olduğunu, seni her gördüğümde kalbimin hızla çarptığını, her gece seninle ilgili rüyalar gördüğümü söylemeden gidemem. Sözleri bir uyuşturucu gibiydi, yargılarımı bulandırıyor, geri kalan her şeyi önemsiz hale getiriyordu. Bir yanım onu itmek, gitmesini ve bir daha asla geri dönmemesini söylemek istiyordu. Ama diğer yanım, varlığından bile haberdar olmadığım bir yanım, ona yaklaşmak, dudaklarının benimkiler üzerinde nasıl hissettireceğini bilmek istiyordu. Carlos, lütfen, diye yalvardım. Artık ne için yalvardığımdan emin değildim. Ve sonra oldu. Carlos aramızdaki mesafeyi kapattı ve beni öptü. Dudakları yumuşak, sıcak ve ısrarcıydı. Bir an donup kaldım, tepki veremiyordum. Sonra dehşet ve utanç içinde öpüşüne karşılık verdiğimi fark ettim. İçimde bir baraj yıkılmış gibiydi. Bastırdığım tüm duygular, unuttuğumu sandığım tutku, o öpüşte dışarı çıkmıştı. Ellerim saçlarına dolanmış, onu kendime çekiyordum. Vücudu benimkine bastırıyor, beni tezgaha doğru sıkıştırıyordu. O öpüşün ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Saniyeler mi, yoksa bir ömür mü? Sonunda ayrıldığımızda ikimiz de nefes nefese kalmıştık. Az önce olanların gerçekliği bir tren gibi çarptı bana. Aman tanrım, biz ne yaptık, diye fısıldadım, dehşet içinde. Carlos ise coşkuyla doluydu. Gözleri aşk ve arzuyla parlıyordu. Bu beni hem korkutuyor hem de heyecanlandırıyordu. Çok uzun zaman önce yapmamız gerekeni yaptık, hala Helena. Hislerimizle dürüst olduk. Başımı salladım, düşüncelerimi toparlamaya çalışıyordum. Bu yanlış, Carlos. Çok yanlış. Ben, benimle ne olduğunu bilmiyorum ama bu bir daha asla olmamalı.
Onu itmeye çalıştım ama hareket etmedi. Aksine ellerini yüzüme koydu, gözlerine bakmamı sağladı. Hala Helena, korktuğunu biliyorum. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorsun ama az önce olanları inkar edemezsin. O bağlantıyı, o kıvılcımı hissettin. İtiraz edemezdim. O öpüş, içimde uzun zamandır öldüğünü sandığım bir şeyi uyandırmıştı. Ama bu, bunun korkunç bir hata olduğu gerçeğini değiştirmiyordu. Carlos, lütfen anla. Ben senin halanım, evliyim ve bu olamaz. Ya olursa? Ya bir yolunu bulursak, diye ısrar etti, gözleri umut ve kararlılıkla doluydu. Gözlerimi kapadım, doğru olanı yapmak için güç toplamaya çalışıyordum. Tekrar açtığımda sesim daha kararlı çıktı. Bu olamaz, Carlos.